Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligin kaliteli ekiplerinden Aston Villa ile ligin yeni ve zayıf ekiplerinden Luton karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Aston Villa, deplasman ekibi Luton'u ağırlıyor. Ev sahibi Aston Villa oldukça etkili ve keyif veren bir futbol oynadı şu ana kadar. Deplasman ekibi Luton ise kadro ve oyun olarak çok zayıf. Bu mücadelede ev sahibi Aston Villa, taraftarının da desteğiyle gollü bir galibiyet almaya yakın. Tahmin M S bir Win, iki nokta beş üst oran bir nokta kırk yedi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.